Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Yasak Elma dizisinde tanışıp arkadaşlıklarını aşka dönüştüren ünlü oyuncu Nesrin Cavadzade ve sevgilisi Gökhan Alkan önceki gün Nişantaşı'nda objektiflere yansıdı. Cavadzade panik halleriyle dikkat çekerken Gökhan Alkan'ı kameralardan kaçırması şaşırttı. Sosyal medyada yaptıkları aşk dolu paylaşımlarıyla magazin dünyasının en güzel çiftlerinden olan Yasak Elma'nın şahikası Nesrin Cavadzade ve kendisi gibi oyuncu olan Gökhan Alkan Nişantaşı'nda görüntülendi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.